Efendim hayırlı akşamlar diliyorum. İyi günler diliyorum. Vakti şerifleriniz hayırlı olsun, hayırlar fethola, şerler defola. Çok güzel bir sempozyum. E, tertip edenlere tebrikler, takdirler ve teşekkürler. Biz de sizlerle birlikteyiz. E, hoş gelmişsiniz, sefalar getirmişsiniz. Bu şartlarda böyle. Ne yapalım? Yine de birbirimizi görüyoruz. Çok önemli. Birkaç e, güne münhasır olacak bu e, sempozyum hayırlara vesile olsun inşallah. Bugünlerde çok da ihtiyacımız var. Efendim, Hakir'e burada verilen konu Maveraünnehir'den Anadolu'ya, Hazreti Mevlana'dan Hazreti Yunus'a. Bu başlık hemen neler hatırlatıyor onu size söyleyeyim. Maveraünnehir dediğimiz vakit Seyhun'la Ceyhun ırmakların arasındaki yöre. Pek güzel. Siri Derya, Amu Derya. Oraları Hakir ziyaret etti. En sonunda e, oranın kahramanı yani Timur, Emir Timur üzerine de bir kitabı bitirmiş bulunuyorum. Oralar burnumda tutuyor. Türk yurdu. Hmm, cennet nehirleri derler Seyhun'la Ceyhun'a. Ee, bir de Türklerin kendi hayatında, kendi mitolojisinin içerisinde, yaşayan mitoloji içerisinde bu mitolojilerin metafiziği de vardır. O metafizik içerisinde Fırat ve Dicle Nehri de aynen öyle görülür. Fırat ve Dicle Nehri'nin arası da e, mukaddes kabul edilir. Şimdi Türklerin e, mitolojisinde, mitolojisinde Tanrı dağlarından geldikleri söylenir. Dağın üzerinde oradaki bir ırmak, yani Siri Derya, Amu Derya'nın aktığı yöreye doğru Türkler akmaya başlarlar, batıya doğru gitmeye başlarlar. Batıya doğru gittikçe nasıl ki Fuzuli'nin kasidesinde, su kasidesinde su dağlardan, tepelerden, değil mi? Rahmet olarak gelip toprakların arasında dolaşıp, nasıl ki bu ırmak denize ummana karışmak isterse, ki bunun tasavvufi çıkarsamaları da çoktur ve yoğundur, yoğundur. Aynen Türkler de adeta bu mitolojinin e, müşahhas örnekleri gibi oralardan kalkıp, Turan'dan kalkıp Anadolu'ya gelmişlerdir. Denize karışmak için. Yani Marmara, Ege ve Akdeniz'e. Oradan da Getirdiklerini, ne getirmişlerdi acaba Maveraünnehir'den? Onu bütün dünyaya yaymak için. Efendim, Mavera'dan Anadolu'ya doğru geldiğimiz vakit buradaki bölge, iki nehrin arasındaki bölge yine bizim tarihimizde Horasan olarak bilinir. Horasan. Biraz daha ileriye doğru geçtiğimiz İrani olan kısmı da içerisinde aldığımız vakit Horasan olarak. Horasan dediğimiz vakit Türk tasavvuf tarihinde özel bir yeri vardır. Tasavvuf tarihinde de, İslam tasavvufunun tarihinde de özel bir yeri vardır. Çünkü burası bir ekoldür. Nasıl bir ekoldür? Tasavvufa ilişkin genel bazı çıkarsamalar yapmayacağız. Genellemelere de şimdi gitmeyeceğiz. E, çünkü bunu zaten Türkiye Yazarlar Birliği İstanbul Şubesi olarak Yazarlar Birliği'nin bir okulu olarak da yapıyoruz. Tasavvuf okulu olarak da yapıyoruz. Ama bir Horasan ekolü, ekolü dediğiniz vakit tasavvufta bir Horasan ekolü var. Ee, tasavvufun gelişme çizgisi içerisinde tasavvuf neşmesini, neşvesini yaşama açısından çeşitli e, üsluplar olma gelmiştir. Özünde aynı fakat üslupları farklı olabilir. Her yiğidin kendi yoğurt yiyişinde olduğu gibi. Tasavvuf zühd döneminde geçmiş, e, veliler dönemine gelmiş, tarikatlar dönemine intikal etmiş. Oradan da çeşitli hallerin ve makamların egemen olduğu bazı üsluplar tarih içerisinde yer etmiştir. Coğrafi olarak, yani kültürel havzalar o itibariyle. Bu kültürel havzalar içerisinde Horasan çok önemlidir. Horasan'a dediğimiz vakit, Horasan ekolü dediğimiz vakit tasavvufta, Türk İslam uygarlığının Horasan ekolü dediğimiz vakit karşımıza aşk ve muhabbet çıkıyor. Yani Cenab-ı Hakk'a varmak için tasavvufi damarın en önemli unsuru olarak aşkın ve muhabbetin görüldüğü o okul, o okul bir kültürel çevre olarak, aidiyet merkezi olarak aşkla anılmaktadır. Aşkla anılmaktadır. Hmm, Doğu Türkistan'dan biraz daha böyle Kazakistan'a geldiğiniz vakit orada bir e, Yesi kenti vardır. Şimdi Türkistan diyorlar. Türkistan'da da Hazreti Türkistan vardır. Hazreti Türkistan'da Hoca Ahmet Yesevi'dir. Hoca Ahmet Yesevi çok önemli bir şahsiyettir tarihimizde. Onunla birlikte başlar tasavvufi maceramız, hatta Türklerin sevgiyle, aşk ile İslam'la şereflenmeleri hadisesi. Hikmetleri vardır. Tabii ki büyüklerin her birinin hikmeti vardır. O hikmetler adeta Türk tasavvufunun kurucu babası olarak da Hoca Ahmet Yesevi görülür. Hakir'e Allah nasip etti üç kere gitmeyi. Birincisine gittim, üç cumhurbaşkanı ile beraber gittik oraya. Ayrı ayrı seyahatler oldu. Birinde e, Hoca Ahmet Yesevi'nin türbesinin e, restorasyonunu başlatmışlardı. Daha sonra ise onun bu türbesinin açılışını ve onun yanında Hoca Ahmet Yesevi Üniversitesi'nin açılışını Allah görmeyi bize de nasip etti o yörelerde. O yörelerden başlayarak devam ediyor.
Şimdi yine e, Kazakistan'dan Özbekistan'a doğru geldiğimiz vakit orada da bir mübarek vardır. Şah Nakşibend, Bahattin Veli Hazretleri. O da yine Türk tasavvufunun çok önemli bir damarıdır. Ee, onun da anılması lazımdır. Yani tasavvufun Anadolu'ya Maveraünnehir'den geldiği üzerinde durulur. Ve bu e, sadece bir mistik damarın bizim açımızdan bilinmesi değil ama bunun çok önemli bir farklı e, kendi tarihimiz ve kendi karakterimiz içinde fonksiyonu vardır, e, önemi vardır. Onu birazdan anlatacağım. Nedir bu? Bu aslında tasavvuf böylesi bir ekolden damıtılarak Türk milli karakterinin en önemli vasfını oluşturmuştur. Oluşturmuştur. Mübareklerin, mübareklerin Türkiye karakterini vermesi açısından, karakterini vermek açısından önemli etkilerinin olduğunu söyleyebiliriz. Tasavvuf, iktisadi hayattan sosyal hayata, terbiye sisteminden ahlaki olgunlaşmaya, tarihe bakmaktan kimliğini bulmaya kadar her boyutuyla, her boyutuyla Türk'ün tarihine sinmiştir. Türk'ün tarihine sinmiştir. Öyle ki, öyle ki bazı şeyleri anmak lazım. Mesela şu hakir bir e, daha üniversite öğrencisi olmadan, e, lisede diyemeyeceğim, ortaokulun sonlarında okumayı çok seven bir insandım. Ve sahaflara giderdim. Sahaflarda ilk başta aldığım en önemli kitaplardan bir tanesi de şurada size, size göstereceğim. Bak, bunu biliyorsunuz. Türk Edebiyatı'nda ilk mutasavvıflar. Profesör Doktor Fuat Köprülü. Muhteşem bir eser. Tabii ki bunun üzerine kitaplar yazıldı. Tabii ki bunun üzerine buradaki yanlışları düzeltmek için çeşitli eserler kaleme alındı. Ama yine çok önemlidir ilk mutasavvıflar. Bu kitap benim o kadar çok hoşuma gitti ki, o kadar çok hoşuma gitti ki bu kitaptan hiçbir zaman ayrılmadım. Hala hep yanımda. Hoca Ahmet Yesevi ile başlar, arkasından devam eder. Menkıbe hayatını verir, tarihi hayatını verir. Arkasından e, Yunus Emre Hazretlerinden bahseder ve Yunus Emre Hazretleri'nde aslında devamında tabii ki Hazreti Mevlana'nın da bir şekilde olması lazım. Ama çok önemlidir. Neden çok önemlidir? Fuat Köprülü tabii bunu asistanlarıyla beraber yazmıştır. O asistanları da daha ileride büyük profesörler olacaklardır. Hep böyle ayak izinden gittiğimiz insanlar olacaktır. Türk tarih tezinin en önemli kaynağını, sütunlarını işaret etmiştir. Türk tarih tezi dediğimiz vakit budur. Evet, mutasavvıflar. Yani Alperenler, yani Ehli Kılıç'e, daha sonra buradan gelenler kolonizatör Türk dervişleri demişlerdir. Ama burası Türk tarihi açısından çok önemli.
Tarih felsefemizi ve tarih felsefesi içerisinde Türklerin dünyaya bakışını, Weltanschauung diyorlar ya, heh, bakışını, Zeitgeist, zaman içerisinde, zamanın ruhu içerisinde ne olduğumuzu, misyonumuzu ve vizyonumuzu biz bu tarih felsefesini, Türk'ün bu tarih felsefesini öğrenmiştik. İster bugüne Hegelyen deyin, Weberyen deyin, ne derseniz deyiniz ama çok çok önemlidir. Şimdi niye önemlidir ve altı çizilmelidir? Altı çizilmelidir. Halil İnalcık Bey, Allah rahmet eylesin, ama İlber Ortaylı Bey de hep bunun üzerine durmaktadır. Çünkü Türk tarih felsefesini buradan sıyırıp, bunu adeta kazıyıp, yani Yunus Emre gibi, Hazreti Mevlana gibi, Hoca Ahmet Yesevi gibi, Şah-ı Nakşibend gibi kendi kültürümüzün üzerinde mühürlerini vurmuş olanları kazıyıp onun yerine Türk tarihine farklı bir kimlik kazandırmak isteyenler olmuştur. Bunlara demişlerdir ki Batı tesiriyle olmuştur, Bizanten olmuştur, Emevi olmuştur vesaire olmuştur. Çeşitli teoriler uçuşmakta, uçuşmakta. Ama önemli olan, önemli olan kaybedilmemesi gereken budur. Halil İnalcık Bey'in bir konuşmasını hatırlıyorum ben. Halil İnalcık Bey'in profesör, iyi de tanıdım. Allah rahmet eylesin. Çok büyük hizmeti olmuştur Türk tarihine. Herhangi bir şekilde Türk tarih tezinden diyor şey verilmez, taviz verilmez diyor. Bizim kimliğimizi oluşturan budur diyor. Bunun dışında başka bir şey düşünülemez diyor. İlmi olarak bunu söylemeye çalışıyor. İlmi olarak bunu söylemeye çalışıyor. Herhangi bir şekilde şovenist bir yaklaşımla değil. Dolayısıyla çok önemlidir. Bu damar çok önemlidir. Arkasından size şunu söylemeye çalışayım. Ee, Türklerin ehli kılıç üne bir millet olduğu, kılıcı kullanmakla mahir ama kılıcı da neyi üfürdüğü o nefes ile kullanmayı bilen bir millet olduğunu da ifade etmek mecburiyetindeyiz. İfade etmek mecburiyetindeyiz. Şimdi buradan gelelim. Bizim e, yine çok değerli aslında yapılması gereken önemli şeylerden bir tanesi de şudur. Hakir de bunu çok yapmaya çalıştı. Orta Asya seyahatlerimde kaç tane Orta Asya seyahatim olmuştu. Oradan işaret taşlarını, yani bu işaret taşı dediğimiz Hoca Ahmet Yesevi'den, Şah Nakşibend'den başlayarak, başlayarak manevi işaret taşları var. Veliler, biz hep İpek yolu deriz. İlla ki para. Aslında maneviyatımızı, maneviyatımızı, fütüvvetimizi, fütüvvetimizi, ahlaki sistemimizi borçlu olduğumuz ve oradan bir işaretle Maveraünnehir'den Anadolu'ya doğru gelip oradan da batıya doğru akacak, Kuzey Afrika'ya doğru akacak bu mübarekleri, hak dostlarını da anmak lazım.
Aslında çıkarılması gereken harita, harita işte Evliyaullah Hazeratının, Hazeratının o haritasıdır. Biz İpek yolu diyoruz. Ben manevi bir İpek yolundan bahsetmek istiyorum. Suf yolundan bahsetmek istiyorum. Suf derler ya, hırka yolundan bahsetmek istiyorum. Bu hırka yolunun içerisinde, hırka yolunun içerisinde Dede Korkut'umuz çok önemlidir. Milli karakterimizdir. Hani deseler bir arketip olarak Türk'ü nasıl tahayyül edersiniz? Dede Korkut'u verirsiniz. Dede Korkut'un Gök Tanrı dilinden İslamiyet'le tanışıp nasıl Müslümanlaştığı ve nasıl öykülerini anlattığı çok önemlidir. Çok önemlidir. Dede Korkut hiçbir zaman unutulmamalıdır. Bizim tecessüm etmiş, tecessüm etmiş en önemli milli kimliğimizdir. Onun dışında, onun dışında şuraya gelelim. İmaj olarak, milli kimlik olarak her zaman altında çizerek durduğumuz şahıs Yunus Emre Hazretleri'dir. Yunus Emre Hazretleri'ni onun üzerinde durabilmek için neler söylenmez? Efendim, Mustafa Tatçı Bey divanlarını ortaya koymuş. Yorumlarını yapmış. Bir de ve çok kendisine müteşekkiriz bu konuda. Çeşitli Yunus Emre üzerinde çalışan da arkadaşlarımız var. Yunus Emre Enstitüsü de var. Biz de Türkiye'nin tanıtımı için, Türkiye'nin ee, diplomasisi için, önemli diplomasisi için tabii Yunus Emre Enstitüleri ne ne veriyoruz ve bu konuda e, önemli tanıtım faaliyetleri de önemli olan Yunus Emre'nin, Yunus Emre'nin ta doğudan batıya kadar çeşitli tasavvufi ekoller arasında bütünleştirici olabilmesidir. Bütünleştirici olabilmesidir. Çok önemli bir e, bir nokta bu. Çok önemli bir nokta bu. Türk dünyasını kültürel açıdan aşk hamuru ile birleştirecek, tevhide vardıracak yine en önemli manevi tanrıkutlardan da bir tanesidir Yunus Emre Hazretleri. Yunus Emre Hazretleri'ne baktığımız vakit Yunus Emre Hazretleri'nin şurada, burada, orada çeşitli makamları, mezarları görülmekte. Bu ne kadar ona sahip çıktığımızın ifadesidir. Yunus Emre Hazretleri'nin zaman zaman yaşadığı çağlar içerisinde acaba o muydu değil miydi? Bunu o mu söyledi, başkası mı söyledi? Yunus Emre'leştiğimizin ifadesidir bu. Aşık Yunus derler farklı bir karakterden. Belki çok çok birbirinden hı? Yunus Emre'ler var. Yunus Emre veya Yunus Emre tayrı mekan ve tayrı zaman yaparak, la mekan olarak çeşitli zamanlarda burada gelmiş. Bunlar işin mitoloji kısmı, metafizik kısmı. Önemli olan bizim bunları hurafe, esatürle belil olarak görmeyip bunları bizim karakterimiz, mitolojik çok önemli sütunlarının, sütunlarının bir şekilde metafiziksel harcını oluşturduğunu bilmemiz lazım. Bize tarihçi olduğumuz vakit şunu demişler, ya çıkın ya, belgesi olmayan bir şeyle konuşmayın. Halbuki şimdi, halbuki şimdi biz bununla bir uygarlığı oluşturan kişilik, kimlik ve ruhun ne kadar önemli olduğunu altını çizmeye başladık. Ve bunlar da bu menkıbelerde, Yunus Emre menkıbeleri ve Yunus Emre figürlerinde nasıl bizim hayata bakış açımızı, aidiyetimizi, mensubiyetimizi, mensubiyetimizi, hayattaki vizyonumuzu, misyonumuzu belirlediğini de kaydetmek lazımdır. Onun için menkıbeler çok önemlidir. Mesneviler çok önemlidir. Masallar çok önemlidir. Ninniler çok önemlidir. Ninniler. Çünkü bunların içerisinde bizim kişiliğimiz vardır, kimliğimiz vardır ve ruhumuz vardır. Eğer bunlar olmasa, bunlar olmasa salt, soğuk tarihle biz, biz başka milletlerin tarihlerini okuya okuya onlara da dönüşüp mankurtlaşmış olabiliriz. Mankurtlaşmış olabiliriz. Bunu da söyledikten sonra şimdi Yunus Emre ve Hazreti Mevlana'dan bahsettiğimiz vakit bir iki önemli şeyi de tebarüz ettirmek lazım. Önce genel olarak bahsettim. Nedir bunlar? Şimdi Yunus Emre Hazretlerine baktığımız vakit ve Hazreti Mevlana'ya baktığımız vakit her ikisinin de çok şahsi kaldıklarını görüyorsunuz. Çok bireysel kaldıklarını görüyorsunuz. Çok yalnız demeyeceğim, yalnız başlarına hareket ettiklerini görüyorsunuz. Arkalarında büyük tarikatlar yok. Mensup oldukları tarikat, Hazreti Mevlana'nın mensup olduğu tarikat Kübreviye tarikatıydı. Kübreviye Necmettin Kübra Hazretleri de yine Orta Asya'dadır. Mübarek onun da yerini gitti gördü. Muhteşem, muhteşem. Ama Mevlevilik Hazreti Mevlana'dan sonra. Onun oğlu, torunları ve onun takipçileri tarafından kurumsallaştırılmıştır. Müessese haline gelişi daha sonradır. Tam şumullü, şumullü bir tarikat haline gelişi daha sonra. Hazreti Mevlana'ya baktığımız vakit tek başına zaman içerisinde, bazı zamanlarda, bazı zamanlarda cezbe içerisinde, bazı zamanlarda fetva yazan ama çoğunlukla kitapla, kalemle uğraşan bir Allah dostu olduğunu da görürsünüz. Allah dostu. Evet, Konya'da oturmakta, etrafında talebeleri gelip çıkmakta, talebeleri yetiştiren orada etrafında Sultan Veled ve diğerleri olmakta, onlarla zaman zaman sohbet yapmakta ama bir tarikatı kurayım, tarikatın başına geçeyim, ben bir şeyh olayım, şeyh olayım ben. Aklından geçmemiştir. Yunus Emre Hazretleri de öyle. Yunus Emre Hazretleri'ne de baktığınız vakit Yunus Emre'nin de hayatında şeyhleri olmuştur. Şeyhlerden çok daha öte ileri gitmiştir. Kendisine, kendisine mürşid olanlardan daha ileri gitmiştir ama Çok önemli. Derviş olarak kalmıştır. Şu nokta bugün içinde çok önemlidir. Çok önemlidir. Bakınız, Hazreti Mevlana'ya birisi gelip de Şems'le birlikte, Hazreti Şems'le birlikte oturuyorlar orada. Birisi gelmiş, kapıyı vurmuş. İşte bir yerde demiş dergah açtık, bize demiş, bize demiş şeyh lazım. Ha. O gün daha yeni gelen birisini hı, tekbirlemişler. Sikkesini tekbirlemişler. Çağırmış. Hadi git oğlum. İş yapacak olan zaten büyükler. İş yapacak olan zaten onlar. O da almış. Yok. Gitmişler. Şeyhler. Şöyle birbirine bakmışlar sonra. Hazreti Şems'le birlikte. İyi ki demişler. Şeyh istedi. Derviş isteseydi ya sen gidecektin ya ben gidecektim demiş. İkisi. Hazreti Şems, Hazreti Mevlana. Demek ki çok önemlidir. Dostlar, çok önemli. Öncelikle derviş olabilmek. Dervişlik makamı o kadar önemlidir ki işte Hazreti Yunus bize bunu anlatmaya çalışıyor. Bunu anlatmaya çalışıyor. Her gittiği yerde yalnız. Her gittiği yalnız. Niye bunu şimdi söyledim? Niye bunu şimdi söyledim? Etrafımıza bakıyoruz. Kimse eleştirmek istemez. İntisabı olsun olmasın. İntisabı olsun olmasın. Herhangi bir tarikata mensubiyeti olsun olmasın. Pek çok kişi var. Kişisel gelişim uzmanı, her şeyiyle birlikte yaşam koçu olmuş bunlar. Bunların hepsi birer şey. Ya da şeyh gibi davranıyor. Her şeyi biliyor. Allame-i Cihan, Arifan. Her şeyi biliyorlar. Bir şey bilemiyorlar ama. Aşık olmuyor. Aşık olursanız derviş olursunuz. Dervişlik makamını hiç kimse almıyor. Çünkü onun çilesi çok. Zahmeti çok. Zahmeti çok. Çünkü onun kendi içerisinde, kendi içerisinde öylesine bir fedakarlık bekleyen mizacı var ki ateşten top giremiyorlar ona. Çok güzel anlatıyor. Yunus Emre ilahilerini, Yunus Emre'nin divanını aldığınız vakit iki şey yapılmalı. Birincisi, o ilahileri zaman içerisinde mübareğin geçirmiş olduğu haller, makamlar doğrultusunda irdelemek, onları tasavvufun kendi içerisindeki ıstılahları cümlesinden, yani nefsi emmareden nefsi safiyeye gidecek yol içerisinde Yunus Emre'nin hangi zamanda neyi hissettiğini göstermesi açısından çok önemli bir ansiklopedi. Çok önemli bir ansiklopedi. Bir tasavvuf ansiklopedisi. Ama o gözle bakmak lazım. O gözle bakmak lazım. Bir ilahisinde ki hali ve tavrı ve makamı ile başka bir ilahisindeki hali ve tavrı birbirine benzer. Tecelliler çok ayrı. Bu şekilde Yunus Emre'nin divanına baktığımız vakit hakikaten müthiş şeyler görürüz. Onun kendi hayatı içerisinde, özgeçmişi içerisindeki tekamülünü izlemek mümkündür. Bu tekamülü izlediğiniz takdirde de bir dervişin nasıl olgunlaştığını, olgunlaştığını, hürriyetine kavuştuğunu oradan görürsünüz. Neler yaşadığını görürsünüz. İşte bunları yaşamak ve anlatmak açısından fevkalade güzel bir üslupla gelmiş. Üsluplar hakkında zaten bu sempozyum üzerinde duruluyor. Arkadaşlar da bunları da gayet güzel sizlere anlatıyorlar. Hepsine ayrı ayrı minnettarız. Ama ikinci nokta burada benim üzerinde durmak istediğim, mesela Yunus Emre Hazretleri'nde. Hani derviş diyor ya, hep dervişin üzerinde durmuştur kendisi. Nasıl bir derviş olmak gerektiğini söylemiştir. Her yerde, her yerde, her yerde. Mesela bir tane ilahisi hatırlayacaksınız. Bestesi Süleyman Ergüner'e ait. Doğruya varmayınca, mürşide ermeyince, hak nasip etmeyince sen derviş olamazsın. Sen hakkı bulamazsın. Bismillahirrahmanirrahim. Başladın, işe girdin, giriştin. Doğruya varmayınca diyor. Sırat-ı müstakim üzerinde duracaksın. Mürşide ermeyince, mürşid olmadan bu iş olmaz diyor. Üveysi efendim bana geldi, ben birdenbire olgunlaştım, bittim. Yok böyle bir şey. Hak nasip etmeyince. İşte burada öyle. Sen derviş olamazsın. Olamazsın. Yani dervişlik sanatının, sanatının ne kadar önemli olduğunu, ne kadar önemli olduğunu bu ilahilerde bize anlatıyor. İnan, tevazu sahibi, kanaat sahibi olmak gerektiğini burada ne kadar güzel vurguluyor, vurguluyor. Tabii bunların devamlarını da bakın. Dövene elsiz gerek, sövene dilsiz gerek, derviş gönülsüz gerek. Sen derviş olamazsın. Vay. Sonra da tabii Yunus kendisine hitap ederek nerelerden e, geçiyor. Başka bir yer geliyor, yine bir dervişi anlatıyor. Kendini anlatıyor. Acaba diyor, sen bunu kendi üzerinde benimseyebilir misin, yapabilir misin? Derviş olan kişiler deli olağan olur. Aşk nedir bilmeyenler ona gülegan olur. Gülme sakın sen ana, iyi değildir sana. Kişi neye gülerse hep başına gelegen olur diyor. Gelegen olur diyor. Değil mi? Derviş Yunus, sen dahi incitme dervişleri. Dervişlerin duası kabul olağan olur. Olağan olur. Bir çargah ilahide de Laidri'dir bunun bestesi de. Orada da ben dervişim diyene bir ün edesim gelir. Yani Allah'ım yarabbim ben dervişim diyene. Şeyhim diyene bir şey demiyorum. Şeyhim diyene bir şey demiyorum. Seyirdi ben sesine bir dem edesim gelir diyor. Sırat kıldan incedir, kılıçtan keskincedir. Varıp anın üstüne evler yapasın gelir. Sıratın üstüne ev yapacak kadar belli bir makam sahibi olmuş, mübarek bir zattan bahsediyoruz Hazreti Yunus'tan. Ama hep kendisinin dervişliğine övünmüştür. Dervişliğini muhafaza etmek için cehd eylemiştir. Dervişliğinden kaybetmemesi için hep dolaşmış. Şimdi dervişi Veyahut da Hazreti Yunus'u ele alalım. Hazreti Yunus'un, şimdi sadece işin mitolojisine bakalım. Ne yaptığı, ne ettiğini tarihi kaynaklardan var. Tam bir kısmı var. Ama Derviş Yunus'u böyle dolaştığı vakit seyyar, hı? Bir seyyah halkın içerisinde dolaşıyor. Acaba hakikaten hiçbir şey yapmadı. Oraya gidiyor miskin, biraz orada bir çay içeyim, bir kahve içeyim, ondan sonra devam edelim falan mı diyor. Biraz düşünmek lazım. Niye dolaşıyor? Çünkü gittiği her yerde dokunuyor insanlara. Hazreti Mevlana'nın bir sözü var. Dervişler yürüdüğü anda bir meşale yürür gibi olurlar. Bir yangın, yangın yeri gibidir der. Etrafına dokunduğunda yakar der yani. Neyle yakar? Aşkla yakar. Bu aşkla yakması bir derviş Yunus'un, bir aşık Yunus'un, bir böylesine bir zatın Allah dostunun Anadolu'nun içerisinde dolaşması Anadolu'yu yıkar efendim. Yıkar derken temizlemek manasında söylüyor. Detoks eyler efendim. Detoks eyler. Toksinleri atar efendim. Eksonlar toksinleri atar. O görevi vardır. İki, iki, iki. Yunus'un öyle dolanması ve kimseye bir şey söylemeden, hiçbir şeyiyle de övünmeden insanlara dokunmasının içerisinde şifa vermesi de var. Bunlar şifa güderdir. Ta Orta Asya'dan o kamlar geleneğinden gelen, geleneğinden gelen bir Yunus Emre Hazretlerinden bahsediyoruz. Övünmüyor, bir şey söylemiyor. Bunları ben yaptım demiyor. Ama geçtiği vakit, geçtiği her yerde muhabbeti deveran ettiriyor, deveran ettiriyor. Çok önemlidir Yunus için bu. Peki, biz devam edelim şimdi. Yunus'la tanışmam, Yunus'la birlikte neler yaptığımızı ben size söyleyeyim. Ee, Hakir, öksüz yetim ve engelli çocuklarla Yararlı Ceylanlar Kulübü diye bir aradayız ve onlarla e, çeşitli mi, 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 müzik terapi yapıyoruz. Müzik terapi. Yani şarkılar, türküler, ilahiler söylüyoruz. İnanır mısınız? Bu bizim Darüşşifa geleneğimizdir. Darüşşifa geleneğimizdir. Yürüyen bir Darüşşifa'ydı Hazreti Yunus. Yürüyen bir Darüşşifa'ydı. Darüşşifa'nın yapılması gerektiğini gösteriyor. Kopuzu, aynen Dede Korkut gibi. Bu ilahilerin mırıldanması, insanların yüreklerine aşk cemresiyle birlikte bir terapi usulünü de gösteriyordu. Müzik hocası gibi adeta. Müzik terapisti gibi. Müzik terapisti gibi. Bu çocuklarımızla biz ne zaman ki Yunus Emre'nin ilahilerini söyleye geldik, bayıla bayıla hemen söylediler. Bayıla bayıla hemen söylediler. Söylenmesi kolay, hatırlanması kolay. Üstelik de sadece şekli olarak değil, üslup olarak da münderecatının da ne kadar tesirli olduğunu ben size anlatamam. Nazlı'nın engelli bir çocuk olmasından hareketle, Nazlı gibi çocukları bu yolla Yunus'la hitap etmek, Yunus'un diliyle hitap etmek hepsini nasıl coşturuyordu, nasıl geliştiriyordu, nasıl hepsine şifa oluyordu ben size anlatamam.
İşte Durus, işte e, Yunus'un Yunus'un hayat içerisinde, hayat içerisinde yani yani Türk tarihi içerisindeki bu iyileştirici rolü hem maddi hem manevi açıdan çok önemlidir. Efendim, zannediyorum ben zamanımı tamamladım. Diğer arkadaşlar da var. Ee, bilemiyorum Yazarlar Birliği ne diyecek ama ee, hayırlısıyla inşallah bu e, e, sempozyumun diğer bölümlerindeki konuşmalarda e, şifa olur, şifa olur. Bugünlerde o şifaya da muhtacız. O büyüklerin yüzü suyu hürmetine de inşallah, inşallah bu bütün dünyanın üzerine çöreklenen bu gazabı ilahiden, bu cezai ilahiden mi dersiniz? Artık ne dersiniz? İbretten mi dersiniz? Hikmetten mi dersiniz? Kurtulmak nasip olur. İnşallah buradan kendimize alacağımızı alıp tahsil edip bunu da keşkülümüze, keşkül derler diye, keşkülümüze, dağarcığımıza atıp bundan sonraki yolumuza da devam ederiz. Sempozyumu tertip edenlere, bize de burada sizlere hitap etme imkanı verenlere de şükranlarımı arz ediyorum. Yunus'un da ruhunu ve Yunus gibi olanların da ervah-ı şerifelerini burada şadihandan olsun diyorum. Onları yad ederek sizlere hayırlı akşamlar diliyorum efendim. Hoşça.